Merhaba, hoş geldiniz. Şu anda size un helvasıyla geldim. Şöyle ocağımın altını açayım. 250 gram zeytin yağ koydum. Ben yağımız erisin. Şöyle güzelce erisin. Bu tencereyle azıcık bir şey yapacağım yani bir bardaklık. Bak. Nasılsınız? İyi misiniz? Un helvası çok güzel olur. Ben de dedim çayın yanına ne yapayım? Bir un helvası kavuruvereyim hemen. Hem de tarif vermiş olurum. Hemen çay demlenene kadar tatlı niyetine yapın. Afiyetle tüketin inşallah. Biraz da normal yağ koyayım. Yani bir çay bardağı da normal yağ koydum. Şimdi bardak ölçüsüyle yapalım. Siz tabii ki ne kadar seviyorsunuz, yiyeceksiniz, ona göre yapabilirsiniz. Ben şu anda bir ölçek, iki ölçekten yaptığımı bana yeter diye düşünüyorum ama dur biraz bir bakayım şöyle. Aynen, iki ölçek bana yeter. Siz ölçeğinizi ona göre kendinizi yiyebileceği kadar yapabilirsiniz. Yani. Bunu güzelce kavuracağız şu anda. Biraz daha yağ koydum daha iyi. Çünkü ben bir ölçeğe o kadar yağ kullanmayacaktım. Farklı iki ölçek yaptım. İki bardak. Biraz daha yağ koymak oradan daha iyi. Bakın, bu şekilde. Bu şekilde kavuralım. Sonra en son halini İşte şerbeti içinde şurada getireyim. Bir bardak şeker böyle. İki bardak da su koyacağım. Bir. İki bardak da su koyun. Tamam mı? Evet. Can.
Şöyle güzelce kavuruyoruz. Bakın. Kısık ateşte şu anda. Ay. 250 gram yağ koyduk. 1,5 çay bardağı yağ, normal sıvı yağ koyduk, tamam mı? Bir bardak da şekerli su yaptık. 2 bardakla birlikte şerbetimiz içinde bir bardak şeker, 2 bardak su koyduk. Şimdi biraz kavuralım ve üstüne vereceğiz. 2 bardak una bunu yaptık, tamam mı? Siz ona göre çoğaltıp ya da eksiltebilirsiniz. Bakın kavrulmaya başlıyor. Kısık ateşte rengi dönene kadar kavuracağız. Bak kokusu yavaş yavaş çıkmaya başladı. Yani yeni kavrulmaya başlayacak bakın.
Bir tarafta da şerbetini güzelce karıştırayım ki erisin. Şerbeti sıcak şerbet de yapabilirsiniz. Soğukta şerbet de yapabilirsiniz. Kendi isteğinize göre yani arzunuza göre değişir. İkisi de aynı kapıya çıkıyor yani. Bakın kavrulmaya başlıyor. Hı. Hı. Bakın son. Şerbetini yiyeceği an bu. Bakın şu anda şerbetini yeme zamanı geldi. Hı, güzelce şöyle şey yapalım ki kendini çekiversin. Hı. Kapağını da 2 dakika örtelim. Kısık ateşte kapağını örtüp 2-3 dakika bekletin. 5 dakika yani öyle. Baka baka kontrollü bir şekilde bakın. Heh, biraz 2 dakika bekleyiversin. Ki kendini bulsun. Oh, bakın. Hı.
Oh bakın. Oh mis mis mis. Bu mudur? Budur. İşte budur. Ya işte budur. Bakın yakın çekimde işte budur. Hah. İşte böyle bakın. Harika. Işığı yakayım ki daha rahat görebiliriz. Evet. Şöyle alalım. Bakın kaşık helvası yapacağım. Tamam, servisimiz güzel. Son anı bakın böyle kıyır kıyır. Harika. Gelin buyurun yiyelim hep beraber.